Evet arkadaşlar, on dördüncü denemenin birinci sorusuyla devam ediyoruz. Burada iki şehir verilmiş X ve Y diye. Bu şehirlerden alınan birer litrelik içme su örneklerinde kalsiyum ve magnezyum miktarları verilmiş. Burada suyun sertliği ile ilgili bir yorum yapmamız bekleniyor. Buna göre hangileri yanlıştır diyor. İş, X şehrinde içme suyunun sertlik derecesi daha fazladır. Evet bakın, kalsiyum ve magnezyum miktarı fazla olduğu için sertliği artırır arkadaşlar. Y'ye göre oldukça fazla. O yüzden X, X şehrinde içme suyunun sertlik derecesi fazladır. ikide eşit miktarda aynı tür çamaşırın aynı sıcaklıkta yıkanması için Y şehrinde daha fazla sabun kullanılır ya da tüketilir diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü sert olan sularda daha fazla sabun kullanılmalı. Yani aslında Y şehrinde değil, İş X şehrinde daha fazla sabun kullanılmalıdır. İkinci öncülümüz yanlış. Peki X şehrinde sıcak su kullanan mutfak eşyaları, çamaşır ve bulaşık makinesi gibi aletler daha çabuk kireçlenir diyor. Elbette öyle. Çünkü kireçlenme suyun sertliğiyle doğru orantılıdır arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz de doğru. Yani sadece iki yanlış. Cevabımız B şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, deneme on dört ikinci sorumuza devam ediyoruz. Bir lisenin kimya laboratuvarında bazı maddelerin şişeleri verilmiş. Bu şişelerin üzerinde bileşiklerin kimyasal formülleri yazıyor. Bizden de bu bileşiklerin sistematik adlarını doğru olarak göstermemizi istemişler. Peki birincisi nedir? Kalsiyum ve hidroksit birleşiminden nasıl okuyoruz bunu? Kalsiyum hidroksit diye. O zaman sadece C ve E şıkkımız kalmış oluyor. Metal ve ametalden oluşan iyonik bileşiklerde iki ya da üç ya da beş gibi isimleri di, tri, tetra kullanmıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Buraya geldiğimizde demir çok özel bir maddeydi. Demir bazen artı iki bazen artı üç aldığı için bunu belirtmek zorundaydım. Çaprazlanarak oluştuğuna göre demek ki demirin tepesinden artı üç gelmiş. Yani burada demir üç olduğunu belirtmeniz lazım. Yanındaki kök de sülfat demek biliyorsunuz. O zaman burada demir üç sülfat demeniz gerekiyor arkadaşlar. Tri değil bakın. üç parantez içinde nasıl gösteriyorduk? Roma rakamıyla. Çünkü iyoniklerde di tri yoktu. Peki gelelim diğerine. Kurşun da aynı demir gibi. Kurşun bazen artı iki, bazen artı dört olabiliyordu. Bakalım burada hangisini almış? Nitrat eksi bir yüklüdür arkadaşlar. Buradan da görüyorsunuz zaten gözükmeyen bir bir var. Buradan da kurşun üstüne artı iki geliyor. Demek ki kurşun burada iki almış. O zaman iki olduğunu belirtmek zorundasınız. Kurşun iki nitrat. Yani cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, on dördüncü denememizin üçüncü sorusuyla devam ediyoruz. Belirli bir sıcaklıkta aynı ortamda bulunan ağzı açık üç özdeş cam kap içerisinde eşit hacimde X, Y, Z konulmaktaymış.
Belirli bir süre beklenildiğinde sıvı seviyelerini bu şekilde vermiş. Yani buharlaşmayla alakalı bir durum var. Burada demek ki sıvı halde en çabuk buharlaşabilen maddemiz, sıvı seviyeleri en çok olan maddemiz Y, en az olansa ne? X'miş. O zaman yapmamız gereken şey X'in daha çok buharlaştığını anlıyorum. Z'ye göre, Z de Y'ye göre daha çabuk buharlaşıyormuş. Peki bakalım. Z'nin viskozitesi Y'ninkinden küçük olabilir diyor. Tabii ki daha hızlı buharlaştığına göre demek ki çekim kuvveti daha az Z'nin. Ve buradan ne anlıyoruz? Birbirini tutamadığı için akıcılığı da daha fazladır. Akıcılığın fazla olması viskozitenin küçük olması anlamına gelir. Yani Z'nin viskozitesi Y'den küçük olabilir. Doğru bir öncül. B'ye gelelim. Z'nin akışkanlığı X'inkinden az olabilir. Şimdi baktığınızda burada X daha çabuk buharlaştığı için daha akışkan bir sıvı diyebiliriz Z'ye göre. O zaman Z'nin gerçekten akışkanlığı X'ten az olabilir. Çünkü viskozitesi daha büyüktür, daha tutun, tutuyordur birbirini ve daha zor buharlaşmış Z. X daha kolay buharlaştığı için X'in akıcılığı daha fazladır. Tanecikler arasında çekim kuvveti en zayıf olan X'tir. Evet, bu kadar çabuk buharlaşabilip, bu kadar kendi kendineyken bu kadar çabuk buharlaşabiliyorsa diğer sıvılara göre çekim kuvveti en az olan X'tir diyebiliriz. Viskozitesi en düşük olan X olabilir. Evet, çekim kuvveti en azsa üçünün arasında viskozitesi en düşük olan da X'tir. Çünkü viskozite akışkanlığa karşı direnç sağlamaktı. Demek ki X sağlayamıyor. Peki buhar basıncı en yüksek olan Y'dir. Hayır, burada en baştan beri bunu konuşuyoruz. Buhar basıncı en yüksek olan X'ti. O yüzden cevabımız E şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, deneme on dört dördüncü sorumuzdayız. S O iki ve O iki gazlarının bir karışım oluşturduğunu söylemişler. Tepkimemizi yazalım. Ve S O üç oluşmuş sonucunda. Şimdi baktığımızda burada denkleştirebilmek için sağ tarafta üç oksijen olduğu için buraya da şöyle bir bölü iki yazarsanız ikiler gittiğinde üç oksijen oluyor ve kükürtler de denkleşmiş oluyor. Şimdi S O üçten bir mol oluştuğunu söylerken bize diyor ki normal koşullarda otuz üç virgül altı litre gazın arttığı gözleniyor diyor. Biliyorsunuz ki bir mol normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre. otuz üç virgül altı litre dediğimizde artan gaz bir buçuk mol olmalı. Şimdi buradan baktığımızda bire bir mol oluşuyorsa yarıma sıfır virgül beş mol harcanmıştır. bire de bir mol harcanmıştır. Çünkü katsayılarla mol doğru orantılıydı biliyorsunuz.
Yalnız soru tam verimli diyor. Şimdi tam verimli diyor ve yüz yirmi sekiz gram diyor. Burada yapmış olmanız gereken şey öncelikle birini bitirmiş olmamız. Genelde büyük olanı bitiririz demiştik. O zaman buna bir mol yazdım ve bitirdim. Tam verimliliği sağlamaya çalışıyorum. Bir yandan da yüz yirmi sekizi sağlamaya çalışıyorum. Şimdi S O iki dediğimiz şeyi hesapladığınızda arkadaşlar otuz iki artı otuz ikiden altmış dört gram geliyor. E hani yüz yirmi sekizlik bir karışımdı? S O iki altmış dört. E o zaman diğer kalan yüz yirmi sekizden de altmış dördünü çıkardığımızda altmış dört bulmanız gereken şey oksijenden gelir. bir mol O iki otuz iki gramsa altmış dört gram olabilmesi için demek ki O ikiden başta iki mol varmış arkadaşlar. Hemen bir yazalım bakalım. iki mol. Gördüğünüz gibi S O iki sıfırlandı ve bundan bir buçuk mol arttı. İşte şimdi oldu. Zaten artan gazında bir buçuk mol olması gerektiğini bulmuştuk. O zaman doğru oldu. Baktığımızda başlangıçta S O ikiden bir, O ikiden ise iki mol var. Yani cevabımız B şıkkına denk geliyor. Evet arkadaşlar, deneme on dört beşinci sorudayız. Deneme on dört beşinci soruda aynı sıcaklık içinde bir litre, iki litre ve sıfır virgül beş litre saf su bulunan üç ayrı kaba kırk gram, yirmi gram ve yirmi gram şeker atılarak tamamen çözünmesi sağlanıyor. Ve bize donmaya başlama sıcaklıklarının sırasını soruyor. Bence yapmamız gereken ilk şey litreleri eşitlemek. iki litrede eşitleyelim. Yalnız buraya iki ile çarpıp litre eşitleyeceksek miktarı da iki ile çarpmamız gerekir. O zaman burası iki litre olduğunda burada seksen gram şeker vardır. Burası zaten iki litre. O yüzden böyle kalıyor. sıfır virgül beşe iki litreye tamamlamak için arkadaşlar dört ile çarpıyoruz. O zaman buraya da dört ile çarpmamız gerekiyor. Yani seksen oluyor. Derişimi büyük olanın biliyorsunuz kaynama noktası büyüktür. Öncelikle kaynamayı bir bulalım. Burada derişim hesabı yapmanıza gerek yok. Hepsi iki litre olduğu için içinde fazla madde çözünenin derişimi büyüktür. Şimdi gördüğünüz gibi bir ve üçte seksene seksen olduğu için eşit bir derişim var. Ve derişimleri büyük ikinci kaba göre. O zaman bir ve üç eşittir ve ikinin derişiminden daha büyüktür. Bu kaynama. Donma da arkadaşlar bizim için aslında donmaya başlama sıcaklıklarında böyle kıyaslayabilirdik mi acaba? Tam olarak cevabımız bunun tam tersi olması gerekiyor. Neden? Çünkü kaynama noktası ile donma noktası birbirinin tam tersidir değil mi? O zaman bir ile üç yine birbirine eşitken ikiden küçük olmalılardır. Yani cevabımız C şıkkına denk geliyor. Evet arkadaşlar, deneme on dört altıncı sorumuza devam ediyoruz. Belirli sıcaklık ve basınçta bir miktar saf suyun içine sodyum klorür katısı ekleniyor. Yeterince karıştıktan sonra aşağıda resimde görüldüğü gibi eklenen sodyum klorür katısının bir kısmı kabın dibinde çözünmeden kalıyormuş. Buna göre yukarıdaki kaba sabit sıcaklıkta hangilerinin uygulanması çözelti derişimini kesinlikle değiştirmez diyor.
Görelim. Şimdi arkadaşlar bizim için derişimi değiştirmek aslında içinde maddeyi çözebilmekten geçer. İsterseniz çözemiyorsanız buraya istediğiniz kadar sodyum klorür ekleyin. Bu sizin derişiminizi değiştirmez. Çünkü çözemiyorsunuzdur. Baktığınızda birinci öncülde sodyum klorür katısı eklemek. Zaten buradaki çözünmüyor ki. Sen istediğin kadar katı ekle. Çözemediğin sürece burada derişimi asla değiştiremezsin. Bu şık kesinlikle derişimi değiştirmez. Peki su buharlaştırmak. Arkadaşlar zaten bu kadar suda bile bu katının bir kısmı çözünmemiş. Benim buradan su buharlaştırmam diğer çözünmüş katıların da iyice çözünememesi anlamına gelir. Yani derişimi değiştiremez su buharlaştırmamızda. Peki su eklemek. İşte bu. Buraya su eklersem dibinde çözülmeyen katıyı yeni eklediğim suyun artışıyla katı da çözünmeye başlayabilir. O yüzden üçüncü öncül benim çözünürlüğümü yani derişimimi artırabilir. O yüzden üçüncü öncüle kesinlikle değiştiremez gibi bir şey diyemiyoruz. Ve cevabımız A şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, deneme on dört yedinci sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıda gıda katkı maddelerinin kullanım amaçlarına ilişkin bir infografik şekil şema hazırlanmış. Buna göre bu şemada verilen gıda katkı maddelerinin kullanım amaçlarından hangisi yanlıştır diyor. Bir bakalım. Birinci de gıdaların görünüşünü iyileştirmek. Kesinlikle gıda katkı maddeleri görünümü güzelleştirmek için kullanılır. İkincisi raf ömrünü uzatmak, daha uzun yıllar rafta kalabilmesini sağlamak için kullanılır. Bu da doğru. Gıdaların besin değerlerini yükseltiyorlar tabii ki içine ekledikleri maddelerle daha yüksek protein, karbonhidrat içermelerini sağlıyorlar. Gıda çeşitliliğini azaltmak demiş. Aslında azaltmak değil, asıl amaçları katkı maddesi ekleyip ekleyip çoğaltmak arkadaşlar çeşitliliği. Dördüncü yanlış ama biz diğer şıkkımıza da bakalım. Zararlı mikroorganizmaları besin maddesinden uzaklaştırmak. Tabii bazı katkı maddeleri mikroorganizmaların uzak durmasını, yani aslında son kullanma tarihi raf ömrünü uzatmak aslında biraz da mikroorganizmaları gıdadan uzak tutmak demek. Bu da doğru. Cevabımız D şıkkı olmuş oluyor.